Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda ENJ, MANA ve SAND altcoin teknik analiz incelemelerini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. En son Enjin, Mana ve Sand'i yaklaşık 9 gün önce bir analizini yapmıştık. Daha önce de biliyorsunuz her üçünü sürekli analizini yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 2 hafta önce de bir analiz yapmıştık. Artık bir gelenek haline döndü benim için. Enjin, Mana ve Sand'i her üçünü de beraber analiz yapmak. Öncelikle Enjin'den başlayalım arkadaşlar. Enjin'de en son hatırlarsanız 4 saatlik zaman diliminden bahsedelim. Öncelikle bu seviyede bir kırılımdan bahsetmiştik ve kırılımdan sonra ilk hedefinin 3.62 seviye olduğunu, 3.62 seviyesinden hatırlarsanız bu seviyeden bir dönüş yapmıştı. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hareketine devam etti. Tabii ki buradaki 4.01 seviyesindeki direnç bölgesine yaklaşmadı ama nereden döndü? Baktığımız zaman 3.91 seviyelerinden bir geri dönüş yaptı. Enjin için şu an önemli bir noktadayız arkadaşlar. Fibonacci 0.786, yani Fibonacci 78-60 seviyesindeyiz. En tepe fiyatından 4.01 seviyesine baktığımız zaman şu an bu fiyatın %78.60 seviyesine kadar yükseliş gerçekleştirmiş. Bizim için Fibonacci 0.786 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ederse herhangi bir enstrüman önümüzdeki günlerde tarihi zirve noktasını görüp ve o seviyenin üzerine çıkmak isteyecektir. Ve Enjin eğer o seviyelere çıkarsa önümüzdeki haftalar veya günlerde de olabilir bu 6 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bunu da daha önceki analizlerimde sizlere bahsetmiştim. Şimdi Enjin'deki son durum nedir ona bakalım. Tabii ki burada bir yükseliş, yükselişin bir düzeltmesi, düzeltme nerede kaldı? Fibonacci 0.786 yani 3.31 seviyesinde. 3.31 seviyesinde tabii ki aşağı ihlal edebilir. Önemli değil. Önemli olan altındaki yapacağı kapanışlar. Hemen bakalım 4 saatlik zaman dilimine. Evet, bir gün kapanış yapmış. İkinci gün yukarıya atmış kendini. Üçüncü gün tekrar yukarıya dönmeye çalışmış. Tabii ki buradaki düşüşün Bitcoin tarafındaki geri çekilmeyi de dikkate almak lazım arkadaşlar. Şu an için Enjin tekrar yükseliş hareketini devam ettirecek mi? Buna bakmamız lazım. Zaten şöyle baktığımız zaman burada bir çanak yapmış ve çanağı yaptıktan sonra kırmış. Kırdıktan sonra tekrar geriye geldi. Saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da bu bölgeden gelen zaten Enjin, Mana ve Sand bugün bizim kendi grubumuzda paylaştık. Çünkü ne zaman bir düzeltmeye girse grubumuzda paylaşıyoruz bunu. Çünkü Döndükleri zaman ciddi manada karlar çıkartıyorlar. Bu şekilde bir alçalan trend noktası aldığımız zaman bakın alçalan trendi sabah kırmıştı zaten, üzerinde kalmayı başarmıştı ve şu an içinde üzerine kaldıktan sonra bir yükseldi, yükseldikten sonra tekrar geriye geldi arkadaşlar ve şu an içinde 3.31 seviyesinden yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlerine devam ettirmek isteyebilir. Üst tarafta Bollinger Bandı 1 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman da 3.44 seviyesinde bir direncin olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda 3.50 seviyesinde de Bollinger orta bandın direnç noktası arkadaşlar. Bu seviyede karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Tabii ki 4 saatlik zaman diliminde MA Ribbon bizim için çok çok önemli bir kriterdir. MA Ribbon'un altında kapanışlar yapmadığı sürece MA Ribbon'un alt desteğinden güç alarak tekrar düzeltmesini tamamladığını görüyoruz ve bu bölgeden yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekliyoruz. Şu an için 3.38 seviyesi direnç noktası ve bu direnç noktasındayız. Bu direnç noktasını yukarı yönlü kırmasıyla beraber, yukarı yönlü geçmesiyle beraber yavaş yavaş yükselişin devam etmesini önce 3.62 seviyesi, daha sonra da 3.88 seviyesi ve akabinde 4.01 seviyelerini artık Enjin görmesi gerekiyor. Şu an için görüntü bu şekilde. Burada yükselen bir trend, MA Ribbon desteğinde, daha sonra yatay bir hareket, yatay hareketten sonra tekrar yükselen bir trend ve bu yükselen trendin şu an için kısmi bir düzeltmesi ve düzeltmeden sonra yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Enjin'de tabii ki Enjin'de kritik nokta neresi arkadaşlar? Mutlaka bunu unutmayın. 4.01 seviyesi. 4.01 seviyesinin üzerinde 2 gün, 3 gün, 4 günlük kapanışlar Enjin'i nerelere götürecektir? İlk hedefi 6 dolarlar seviyesi arkadaşlar. Enjin'de şu an için görüşlerim bu şekilde. Olası bir geri çekilmede ne yapmak lazım? Hemen ona bakalım. Tabii ki 3.31 seviyesi şu an önemini koruyor. 3.31 seviyesi altında günlük kapanışlar yapması durumunda, yani özellikle 4 saatlik zaman diliminde bakarsak 4 saatlik mumların ardı ardı, yani şuradaki gibi gelir ise, bakın bu bölgedeki gibi ardı ardına kapanışlar gelirse o zaman 3.31 seviyesinin altında stop olmak lazım arkadaşlar. Ama bu bölgede uzunca bir süredir konsolide oldu. Yani 2.76 bölgelerine kadar geri çekilmelerin bir düzeltmenin bir basamağı olduğunu düşünüyorum. Yani düzeltme evresi olduğunu düşünüyorum. Eğer ki geri çekilme olursa, ama şu an için görsel olarak baktığımız zaman gayet güzel bir yükselişin başlayacağını öngörebiliriz. Tabii ki Her zaman piyasanın bozulma tarafını da düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla olumsuz geri çekilmelerde veya Bitcoin tarafında kaynaklanacak olumsuz geri çekilmelerde, olumsuz haberlerde veya Bitcoin'in geri çekilmesinde mutlaka sizler de dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Tabii ki bu analizleri yaparken biz Bitcoin'de herhangi bir sert satışın gelmediği ortamda bu analizler geçerli. Yoksa Bitcoin tarafında %5'lik, %10'luk bir geri çekilme yaşanırsa, yani böyle bir ihtimal olabilir mi? Şu an için çok yakın gözükmüyor ama olursa da ona göre kendiniz pozisyon almalısınız arkadaşlar. Çünkü ben analizini yapıyorum, değerlendiriyorum. Şu an için kırılma olduğunu ve direnç bölgesi geçildiğini söylüyorum. Ama benden analizden bir saat sonra ciddi bir geri çekilme yaşanırsa bu söylediklerimiz çok gerçekleşmeyebilir. Hemen buradan nereye geçelim? Mana'ya geçelim. Mana'da da benzer bir görüntümüz vardı. Formasyon hedefi 4.77 diye bahsetmiştik. Ve bu bölgeden alçalan trend kırıldıktan sonra yükseliş hareketini bu da istediğimiz seviyede devam ettirdi. Ama henüz hedefine varmadı. Şu an 4 saatlik zaman dilimine hemen bakalım. 4 saatlik zaman diliminde hatırlarsanız bu bölgeden bir alçalan trend almıştık. Bu bölgeden yaklaşık 3.50 seviyelerinde paylaşım yapmıştık. Analizini yapmıştık ve 3.50 seviyesinden de nerelere kadar gitti? 4.36 seviyelerine ve 4.77 seviyelerine kadar bir yükselişin gelmesi beklenirdi arkadaşlar Mana'da. Mana için şöyle baktığımız zaman bu seviyede bakın bir alçalan trend daha var. Alçalan trendin kırılmasıyla beraber tabii ki şurada bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. O kadar çok fazla analiz yapıyorum ki belki bu söylediklerimi Twitter'da da paylaşmış olabilirim. Yani çok iyi hatırlamıyorum ama paylaştığımı hatırlıyorum. Yani 3.50 seviyelerinden bir analiz yaptığımı hatırlıyorum. Dolayısıyla bu seviyelerden alçalan trendin de kırılmasıyla beraber yine yükseliş hareketinin devam etmesini bekleriz. Bakın bu bölgede neler yapmış Mana. Şu bölgeden aldığımız zaman kırılım noktasına koyalım. Koyduğumuz zaman yaklaşık 4.78 seviyesi şu an için formasyon hedefi olarak gözüküyor. Zaten büyük resme baktığımız zaman ciddi manada yükselişin devam etmesini bekliyoruz Mana'da. Yani burada ciddi bir bayrak direği veya flama direği ne derseniz arkadaşlar kırılım noktasına koyduğumuz zaman buranın 7 dolar seviyelerine kadar yükselmesi ilerleyen günlerde beklenir. Tabii ki formasyon gerçekleşir mi? Bunu bilmek kolay değil ama formasyon hedefi orayı gösteriyor. Kısa vade hedefi nereyi? 4.77'den hariç burayı aldığımız zaman bakın bu bölgeyi aldığımız zaman neresi arkadaşlar? Yaklaşık 5.20 seviyelerde şu an için yakın vade formasyon hedefi. Buradan kırılımı almıştık henüz hatırlarsanız. Buradan da aldığımız zaman yaklaşık 4.76-77 seviyesi formasyon hedefi olarak gözüküyor. Gayet görüntü olarak, grafik olarak gayet güzel arkadaşlar.
MA Ribbon'a baktığımız zaman neler göreceğiz? Evet, MA Ribbon'u bakın ne zaman düzeltme, MA Ribbon'un üzerine çıkma hareket, tekrar düzeltme MA Ribbon'un üzerine, tekrar düzeltme, tekrar yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Mana'da da şu an için söyleyeceklerim bunlar. Peki bundan sonra nereye geçelim? Hemen Sand'e bakalım. Sand'deki durum nedir? O da aynı durumun bir benzeri var. Burada bir çanak formasyonu kırılmıştı ve bu çanak formasyonun formasyon hedefi yaklaşık neresiydi arkadaşlar? 4.73 seviyesi nereyi gördü? 4.71 seviyesini gördü ve buradaki formasyon hedefi şu an için gerçekleşmiş durumda. Peki Sand bundan sonra neler yapar ona bakalım biz. Şu şöyle baktığımız zaman bakın buradan gelen bir trend var arkadaşlar. Hemen onu alalım. Şu tepeden en iç uç noktalar aldığımız zaman bakın şu bölgeden alırsak şu an kırılımın daha yeni başladığını görebiliriz. Ama burası çok doğru bir hamle olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü çok iğne attığı bir yer. Kırılımı bu noktadan almak daha doğru olur arkadaşlar. Çünkü birçok noktaya temas ediyor. Burada zaten burayı kırmak için, direncin üzerine çıkmak için hamle yapmış ve üzerinde kalmayı başaramamış. Dolayısıyla bu bölgeden aldığımız zaman şu an için alçalan trend kırılmış vaziyette. Fakat 4.29 seviyesinde bir direnç bölgesi var. Dikkat ederseniz Mana ile Sand'in hemen hemen formasyonları hemen hemen aynı oluşumu yapmışlar arkadaşlar. Enjin biraz daha farklı. Çünkü Enjin bunlara göre daha geriden geliyor. Belki fiyatları birbirine yakın olabilir ama Enjin bu kadar ciddi manada bir marj üretmedi. Sand'le Mana ciddi manada bir marj üretti. Dolayısıyla Mana'daki şu an 4.29 seviyesinin de geçilmesiyle beraber ilk hedefinin neresi olacağına bakalım. İlk hedefinin yaklaşık bu seviye, yani 4.68 seviyesi ilk hedefi olacaktır. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber, bakın bu bölgenin geçilmesiyle beraber hemen buradan alalım. Yaklaşık olarak 5.26 5.39 seviyesi gözüküyor ama siz burada 5.26 direnç bölgesi var. Bu bölgeye geldiği zaman, yaklaştığı zaman en azından buradaki formasyonun %70 %80'ini cebinize almayı garanti edin arkadaşlar. Kar kısmını bırakırsınız veya karın da bir kısmını alırsınız, bırakırsınız istediği yere gitsin. Dolayısıyla Sand'de de şu an için formasyon hedefi olarak da neresi? 5.39 yani 5.26 seviyeleri buradan yaklaşık %20'lik bir yükseliş demektir arkadaşlar. Bu şu an için söyleyeceklerim bunda her 3 Metaverse altcoin'i için yükselen trendleri özellikle dikkat ederseniz ne zaman Bitcoin kırmızı piyasaya döner ise bunda bakmadık arkadaşlar. MRI bunda da bakalım.
Evet, benzer bir görüntü. Yükseliş, yatay hareket, MA Ribbon'dan kurtuluş, tekrar geldi ve tekrar yukarı yönlü hareketin devam ettirecektir. Dolayısıyla Bitcoin piyasası ne zaman kırmızıya, Bitcoin ne zaman kırmızıya döndüyse Enjin, Mana ve Sand'de ciddi bir fiyat hareketliliği başlıyor. Geçen sefer de bu şekilde olmuştu. Hatta gününü hatırlamıyorum ama kendi VIP grubumuzda paylaşmıştım Enjin, Mana, Sand'i ve ciddi manada güzel bir yükseliş yakalamıştık. Yine bugün yani 3-4 gün geçtikten sonra, 4-5 gün geçtikten sonra yine aynı benzer bir durum var. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bazen arkadaşlarımız serzenişte bulunuyor yükseldikten sonra paylaştığımı ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Birçok altcoin var. Hangi birini paylaşayım? Yani zaten gün içerisinde çekebildiğimiz video sayısı 3 veya 4. Dolayısıyla size yatayda hareket eden bir videonun analizini yapsam oradan kar elde edemeyeceğiniz için en azından yükselen trendi başlamış, devam edecek, en azından anlattıktan sonra size kar getirecek altcoin'lere yöneliyorum. Yoksa şu an baktığımız zaman Cardano, EOS'u, Ontoloji'yi biliyorsunuz 1.14 önemli bir direnç demiştik. Geçemedi, geri geldi. Eğer ki 1.14 direncini geçmeye başlarsa onun da analizini yaparım. Yani bir hareketin başlaması gerekiyor ki ben sizlere analiz yapayım. Yoksa akşama kadar 20 tane video çekme şansım yok. Çekebildiğimiz 2 tane 3 tane video, onun da nokta atışı olmasını istiyorum. Sizlere en azından faydalanabilirsiniz. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.